Kapının önünde duracak. Gene şimdi yanlış anlama da sana yerler, Cumhur'a yerler, Bartu'ya yerler, bir yere yerler. Senin
Selam. Şu an bahçedeyim tamamen. Şu an aşırı canım sıkılıyor çünkü videom hiç izlenmemiş neredeyse. Videom niye izlenmiyor hiç anlamıyorum bu arada. Bir geldi mi? Yok, gelmemiş. Arkadaşlar bu arada hmm, birini artık moderatörlükten çıkartmam nedeni birini artık moderatörlükten çıkartmam gerek yani. Arkadaşlar şimdilik sessiz yayın yapacağım. Az önce biraz ağladım. Niye dersiniz arkadaşlar? Ağlamam çok normal bu arada. <clears throat> Üzüldüğüm bir şey oldu. Ben de ağladım. Bu arada arkadaşlar yeni bir şeyler aldım ben. Hı. Bundan dokuz tane var. Bakın arkadaşlar minik. Minik aldım ben. Minik minik. Arkadaşlar. Yayında bir kişi var şu an. Çok mutlu oldum.
Öylesine açtım yayını. <laughs> Niye öylesine açtın derseniz arkadaşlar benim de canım sıkılıyordu. Hmm. Merhaba canlıdaki kişi. Şu an adını görmüyorum ama. Bu arada annemin hesabına da şey yapmayı, arkadaşlar eklemeyi unutmayın. Annemin hesabı şu. Ben ona hesap verdim daha doğrusu. Aa, görmemişim, özür dilerim. Ne diyorsun? He, bakıyorum bakıyorum. Yanlışlıkla yorumları kapatmışım. <laughs> Yorumları kapatmışım. Okuyorum zaten. İlk de bir şeyim yok canlıda. Ne geldi? Selam. Kimsin sen? P K X D Dünya. Tanımıyorum seni. Söyle Luna. Bir dakika. Aa, yeni abonemsin. Baba. Ya baba. Baba sen de mi kız? Aa, ben seni moderatör yapmışım. İki tane moderatör var. Baba seni tanıyorum. Sen babamsın. <laughs> Buyur. Bir dakika, yayında şu an kaç kişi var? İki. İki kişi var. Like atar mısınız canlıya lütfen? <laughs> Ay. Kulağım şu an aşırı çok derecede acıyor.
Aa, adminin paylaştığı hesabı mı aldın? Ne zaman aldın? Admin hesap mı paylaştı ki? Ne zaman? Ben bütün Instagram'dan falan da takip ediyorum şeyleri de. Hesapları YouTube'dan da takip ediyorum. Hem Brezilya'sını hem Türkçesini takip ediyorum da. Hiç görmedim valla. Aa, valla hiç görmedim. Oyunun kurucusu. Yani P K X D oyununun kurucusu. Admin. Yani bu oyunu kuran. Bir dakika. <laughs> Ya baba korkutma. Bir dakika. Tamam geldim. Okudum da ben Snapchat'ımı sildim. Çok gereksiz çünkü. Sildim. Ay. İşte ya gereksiz. Neyi niye yaptım? Tamam geldim. Bu arada ben şu an... Tamam yaparım. Ne zaman yapayım? Ama çağıracağım kişiler kim işte? Ay bir dakika. Takipçilerimi falan çağırırım.
Kim? Ben mi? Ben anneme bir şey söylemeye gittim. Ondan. Baba seni söyledim bu arada. Seni söyledim. Onu orasını bilmiyorum Luna. Ama o biraz zor. Bu arada e, yeni paylaştığım videomu izlemeyen kaldı mı? İzlemeyen kaldı mı yeni videomu? Annemle takas yaptık adı. Ya baba işte sensin. Soyadından tanıdım. Benim de soyadım aynı çünkü. Ya ben... <laughs> Neyi? Hayır ne? Teşekkür ederim. Şu an o kadar kulağım acıyor ki. Olur ama bugün değil yani. Müsait değilim bugün. Belki yarın da müsait olmayabilirim. Ondan sonraki gün belki. O kadar şu an kulağım acıyor ki. Hmm, sen mi değilsin? O kadar kulağım acıyor ki şu an. Aa, senin de mi çınlıyor? Benimki çınlamıyor. Sadece acıyor. Aşırı acıyor ya. <laughs> Şu an kulağımın acısını... Tamam da P K X'den yok baba. Ee, seni o iPhone telefonuna indirsem bir izin versen de olur. Aa, hatta aklıma bir şey geldi. Baba hani e, annemin annemin bir hesabı var ya, tabletimdeki hesap. Onu sana veririm. Adını değiştiririz. Cumhur yaparız. Olur. Senle de yaparız tabletimdeki hesaptan. Olamaz. Niyeymiş ya? Baba sen neredesin bu arada?
Bu arada bir dakika. Ha, tamam. Çözdüm sonra. Genelde bug'lar çok oluyor ya. Aa, benim niye bu evim şu evimi çıkartacağım. <laughs> Ya bu biliyorum ben. Yer açılmaz diye değil mi? Şimdi uçacağım ben. <laughs> Petle uçacağım bu arada. Woohoo! Bir yayın, yayından ayrılmış. Şu an bir kişi var yayında. Ay. Yanlışlıkla kulübümü kapatmıştım. <laughs> Canlı yayında bir kişi var şu an. Ne oluyor be? Ha. Diyorum ki evimin hepsini resetleyelim. Resetleyeyim yani. Diyorum ben. Ama yapmayacağım öyle. Sonra kolay olmuyor ya. Çok zor oluyor sonra. Arkadaşlar yayında bir kişi var. Ben.